Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının 87. yılında Keçiören Belediyesi tarafından İncirli Merkez Camii'nde düzenlenen Mevlid-i Şerif programıyla anıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitler için dualar edildi. Akşam namazının ardından başlayan programa cami cemaati ve ilçe sakinleri yoğun ilgi gösterdi. Duygulu anların yaşandığı etkinlikte vatandaşlar bu tür programların milli birlik ve beraberliği güçlendirdiğini belirterek Keçiören Belediye Başkanı Doktor Mesut Özarslan'a teşekkür etti. Programın ardından Keçiören Belediye Başkanı Doktor Mesut Özarslan ve CHP Ankara Milletvekili Semra Dinçer vatandaşlara lokma ikramında bulundu. Etkinliğe ilişkin değerlendirmede bulunan Başkan Özarslan şunları kaydetti. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 87. yılında rahmet ve minnetle anıyoruz. Onu yalnızca bir devlet adamı olarak değil, bu millete hizmet etmiş bir lider olarak hatırlamak ve gelecek nesillere bu bilinci aktarmak hepimizin görevidir. Atatürk, aklın ve bilimin yanında maneviyatı da toplumsal bir değer olarak görmüş, milletimizin inançlarına her zaman sahip çıkmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz başta olmak üzere tüm silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle yad ediyorum. Keçiören'deki anma programı vatandaşların yoğun katılımıyla manevi bir atmosferde tamamlandı.